Teşekkürler.
İyi günler.
Harika olmuş. Onur buna bayılacak.
Aa, seninki arıyor kız. Şişt.
Açsana.
Efendim?
Erol, hemen gelmen lazım.
Tamam, hemen geliyorum.
Tabloyu gösterecek kesin.
Ben bütün tabloyu görüyorum şu an.
Ay düşündükçe kıkırdayasım geliyor.
Geldi mi, geldi mi? Ay bakamıyorum. Şuna on beş bin dolar verdiğime inanamıyorum. İki tane fırça çal, on beş bin dolar oldu ya.
Erol niye bu tarafından bakıyorsun? Baksana benim heyecanıma, ne kadar mutluyum. Onur gelse de hemen versem şu tabloyu. Ya akşam için çok güzel planlarım var.
Ay vallahi şu anda beni de heyecanlandırdın. Onur gelse de şu tabloyu bir an evvel versen vallahi. Şu anda kıpır kıpırım gel. Aa, tablo iyi hoş da bu tipinin hali ne acaba?
Ne olmuş?
Ben de onu diyorum. Ne olmuş?
Solgun mu gözüküyor?
Vallahi senin auran az.
Ya.
Git aynada bir şeyler yap hadi, auran az.
Ay hemen gideyim.
Bir tazele gel hadi bak.
Onur gelmeden geleyim, sağ ol.
Tipine bak. on beş bin dolar şu.
Ta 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 tam.
Ay inanılmaz. Gel bakalım. Ay karı koca çılgınlık yapıyoruz şu anda. Çok heyecanlandım hayatım. <laughs>
Hadi biraz acele et ya.
Tamam canım, makyaja yolladım. Gelmez daha.
Ha, o zaman zaten kafadan iki saatimiz var yani.
<laughs> Hayatım ne güzel yapmışsın maşallah. Dışa vurun mu bu? İçini dışına mı? Ağzına yüzüne vurmuşsun tuvalin. Gerçekten eline sağlık. El mi ayak mı bu? Kafa mı attın sen buna? Ne yaptın? Eline sağlık. Tam bir sanat eseri olmuş.
<laughs> Çok teşekkür ederim kocacığım. Çok uğraştım çünkü.
Kız sen buna el basmışsın. Parmak izinden senin yaptığın anlaşılmasın.
Of Erol saçmalama ya. Sen onu bunu bırak ya, görünce çıldıracak. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Vallahi duyuyoruz, görüyoruz hep C S I'larda, M S I'larda parmak izinden gup diye alıyorlar adamı. Sen bilirsin.
Günaydın Onur Bey.
Günaydın. Günaydın Onur Bey. Günaydın.
Pelinsu Hanım, Onur Bey geldiler.
Tamam, çok sağ ol.
Onur da geldi. Oo, parti başlasın.
Günaydın.
Günaydın.
İlk kutlayanlardan biri olmak istedim. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler. Zahmet etmişsin.
Yani biliyorum böyle şeyler söylenmez ama... Yani sana ne kadar değer verdiğimi bilmeni istiyorum. Yani çok uzun süredir bu tabloyu almak için uğraştım. Bir sohbetimizde bana hangi ressamları sevdiğini söylemiştin. Ben de o yüzden bu tabloyu sana aldım. Yani seni yansıttığını düşünüyorum. Beğenmedin mi?
Sanırım bir yanlışlık olmuş Pelinsu.
Bu ne ya? Bu benim aldığım tablo değil ki.
Onu tahmin edebiliyorum.
Ne demişler? İntikam soğuk yenen bir yemektir.
<laughs> Vallahi senin soğuk yediğin tek şey intikam olabilir hayatım.
Erol'cum istediğin espriyi yapabilirsin yani. Çünkü şu anda çok mutluyum. Hatta bir on dakika içerisinde hayatımın en mutlu dakikalarını yaşayacağım yani. Ay, Onur'un yerinde olup böyle yüz ifadesini <laughs> görmeyi çok isterdim.
Ay kız dükkanı başımıza yıkmasın.
İçinde Pelinsu da olduğu sürece bence hiçbir sakıncası yok.
Aa manyak. <laughs> Vallahi şu anda manyaklığından cezbolundum.
Of ya. Hadi bari çıkışına falan gidelim ya. He?
Nasıl liseli gibi çıkışlarına gidelim? Neyin çıkışına gidelim acaba? Yaptık şakayı köşemize çekelim. Nefret ediyorum şakadan. Şakayı yaptık tadında bırak.
Erol'cum, asıl tadı sonunda. Sen gelmiyorsan da ben kendim gidiyorum.
Çok özür dilerim. Bir karışıklık olmuş.
Belli ki. Ee, ressamın kafası biraz karışmış.
Çok özür dilerim. Onur, ben hemen değiştireceğim.
Tamam, sıkıntı yapma, değiştirirsin. Belli ki bir şaka yapmak istemiş. Yapmış da.
Evet. Biri bana şaka yapmış. Yani ben odanın dekorasyonu değiştirdiğini düşünmüştüm. Mimar arkadaşın da tablo bakınca ben almak istedim.
Yani evet, tablo baktığımız doğru. Ama buraya değil. Eve.
Hangi eve?
Lale ile yaşayacağımız eve.
Anlamadım. Ee, siz Lale ile ayrılmadınız mı? Orada da bir karışıklık oldu. Ben...
Onur Bey, bu size geldi.
Sağ ol Ayşegül.
Rica ederim.
Ee, ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Benim de işlerim var zaten. Onları halledeyim. Kolay gelsin.
C E.
Seni öldüreceğim Filiz. Öldüreceğim.
Ya bir sakin ol. Şş, ama niye böyle yapıyorsun? Ya ben dedim ki biraz gülelim. Hani hep böyle kavga ediyoruz, kavga ediyoruz. Gülelim diye yaptım. Ay aman iyi, sen gülmüyorsan ben gülerim yani. Çünkü bu tabloyla çok uğraştım. <laughs>
Gül sen gül. Ben güldüğümde de bakalım böyle gülebilecek misin Filiz?
Şşş, bir dakika ya. Sen ne zaman gülmeye başlayacaksın? Çünkü o zaman bence hiç gelmeyecek yani. Ya Pelinsu şunu bir aklına soksana. Onur'la Lale çok mutlular. Yani evlenecekler.
Sen beni küçük düşürmedin biliyor musun? Sen beni mahvetmedin. Sen Onur ve Lale'nin bundan sonraki hayatını mahvettin. Beni değil onları bitirdin.
Allah Allah ya. Vallahi sandığımdan daha çok kızdı. <laughs> Aman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.